Günaydın. Şimdi uyandık. Bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra oteldeyiz böyle. Kemer'de. Sonra daha havuz sezonu maalesef açılmamış. Ama deniz sezonuna götü yiyenler için bir açıklık var. <laughs> Yani bu soğukta girmek istiyorsanız neden olmasın. Arkada hoş bir fon müziğiyle devam ediyorsunuz. Ee, bakalım sahil nasılmış? Sabah sabah bir sahil havası alayım en azından, değil mi? Bunu hak ettim, o kadar yol geldim. Kemer sahili. Henüz buralarda daha tam açılmasa da yani canınız istiyorsa kimse sizi durdurmuyor denize girmek için. En azından şimdi değil ya. Bence birazcık soğuk ve rüzgarlı hava. O yüzden şöyle çıkayım. Bir şeyler yiyeyim. Ondan sonra artık motor sürmeye gideyim. Günaydın Şam. <laughs> Gel buraya, nereye gidiyorsun? Bana kahvaltı mı ısmarlayacaksın? Bana kahvaltı ısmarlasana.
Günaydın. Tuna'yla arkandan konuşuyorduk.
Ne diyordunuz arkamda?
Ya o kamerayı ona verdin ya, artık hiç durmadan çeker diyordum ya.
<laughs> Hayatının hatasını yaptı kamerayı bana alarak. İşte sonra böyle bir yere geliyorsunuz. Şurada Sea to Sky'ın etaplarının bittiği bir yer var. Ta böyle ta yukarıda böyle değişik bir atmosfer. Size şimdi ineceğim, aşağıya göstereceğim. Biraz rüzgarlı, soğan biraz acı. Oraya geldiğiniz zaman en azından yarışmayı bitirmiş oluyorsunuz. Tabii bunu sadece iki yüz üç yüz kişiden yaklaşık bir otuz kişi falan, otuz beş kişi yapabiliyormuş. Yani bizim gibi standart sürücüler için bir yer değil. Şimdi böyle ufak ufak test turları yapacağız. Tuna geliyor karşıdan. Böyle güzel bir parkur var. Ama burayla yetinmeyeceğiz tabii ki. Çıkacağız, başka yerlere de gideceğiz. Bugün böyle çok sert olmadan bir enduro yapacağız, bakalım neler olacak. Abi asfalta hiç benzemiyor biliyor musun? Çok farklı bir olay. Woo! Evet, atmalar falan nefis. Şimdi oralara dalmak istemiyorum. Birazdan çıkacağız. Ekibi de kaçırmayayım hiç. Neler var? Ah, kaplumbağa var. Seni ezmek istemiyorum. Doğayı da koruyalım aga. Böyle değişik değişik biraz test turları atıyorum. Motora alışmaya çalışıyorum. Uuu.
Evet, gezi başladı aga. Bakalım nerelerden geçeceğiz bugün. Öndekine de biraz mesafe bırakıp kaçabilmek istiyorum bir şey gördüğüm zaman. Bunu anlatmadan yaşaya, yani bunu anlatamam arkadaşlar. Bu çok keyifli bir olay. Şu ekstrem olayı yok şu an ama gerçekten bu doğanın içinde böyle gezebilmek bile ne kadar keyifli biliyor musunuz? Böyle bir etkinlik güzel yani. Siz de yapabilirsiniz bunu. Artık böyle etkinlikler yapılıyor. Tuna'ya bak ya, kırk yıllık crossçu sanki. Burada böyle motor kiralayıp gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Motor benim değil, kiraladık bunları. Keyifli ya, baksana değişik değişik yerlere gideceğiz şimdi. Uzun zamandır böyle bir yere kaçıp böyle bir hareket yapmıyordum. Bana da çok iyi geldi ya. Tuna'ya da iyi geldi. Değişik bir tatil ya. Tatil sürekli böyle şey değil. Böyle bir tatilde yapabilirsiniz. Bunu motorcu kitledeki arkadaşlarıma söylüyorum. Partnerinizi alıp öyle çıkışlar falan da yapabilirsiniz. Ekibinizi kurarsınız. Uyut. Kolaylara kaçayım şöyle aralardan. Hayt, huyt. Herhalde buralar daha önce şeydi, akarsuydu. Buralar dutluktu. Biz de geldik dutluklara. Orada durma, kaç. Atlayan üstüne gelir. Merhaba canım. Makine fena çekiyor be. Resulcüm, ne yapıyorsun kardeşim? Sapağa bak bak, sapağa bak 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 bak. Abi yerlere bakar mısın? Burada C iki Sky etapları işte Red Bull'un yarışları bu kanyonda falan yapılıyor. Görebileceğimiz güzel yerlerden biri. Türkiye'de çok güzel böyle tur yapılacak yerler var. Yani ben, beni az çok tanıdıysanız genelde caddede gazlayan bir adamım. Ama bu olay bir başka ya. Sapık geldi ya. Bak bak manyağa bak, hareketlere bak, bak şimdi bak.
Hadi hadi çekiyorum, bir koysana tekere. Al al. Bak şimdi bak. Oh be, çok eğlenceli ya. Ulan kendi içimdeki hayvanı çıkartacağım şimdi vallahi bak. Böyle çok da gaza gelmeyelim, aşağısı pek hoş değil yani ha. <laughs> Ne yapıyorsun, aklımızı alıyorsun, yanımızdan tekerle geçiyorsun ya. Bit dit kulağımın arkasından şuradan bir ses duydum, bir baktım yanımdan tek teker geçtin.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Gelene bak gelene.
Provokatör ya.
Herkes çok mutlu. Yaşasın. Antalya Belediyesi çalışıyor. <laughs> Adamsın. Bak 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 hareketlere bak bak. Bunlar nefis hareketler ya. Burada sıkıntılı bir yer var yine. Woo!
Baksanıza tekerde çıkanlar falan, böyle değişik hareketler var burada.
Rarararam. Oh, ne yapıyorsun?
Kayıttayım, devam. Şuradan dedim çıkan çıkamayan aksiyon olur dedim.
Ben çıkamadım, gördün mü?
Bir sen çıkamadın zaten, hepimiz çıktık. <laughs>
Takıldım ben orada.
Konuşa konuşa sana.
Evet.
Aynen. O yoksa geliyordu oradan. Bu tarafa dönünce vurdu.
Ben aslında farklı bir hayal. Orada bir kaya vardı.
Ona mı vurup zıplayacaktın?
Toparlayabilsem kayaya vurup atlayacaktım. Orada toparlayamadım.
Bir dahaki sefere inşallah. Bak bak sapık. Bak ruh hastası bak. Çift sekman Resul. Nereye? Karşıya mı?
Daha karşıda.
Karşıda mı? <laughs> Sayalım mı kaç kişiyiz abi? Koy koy. Oho! Artık zirvedeyiz hemen hemen nerelerdeyse. Kar var bazı bölgelerde. Uy, dondum bir yandan da, içime tişörtle çıktım. Oh be! Abi şuraya bak ya. Bakar mısın manzaraya? Neredeyim ya? Ağzımdan soğuktan duman çıkıyor. İçimde tişört var. Body armor'ın altında sadece tişört var. Hadi biraz gazlayalım. Bazen tek kalınca böyle güzel gazlanıyor. Önde böyle.
Nerelere geldik be? Neredeyiz be? Wow! Tanrı Türk'ü korusun.
Bakayım yok. Şuraya çıkarız.
Aga şuraya bak ya. Nasıl bir yere getirdin abi bizi ya? Buranın adı ne?
Verici verici şey ya.
Baz istasyonu mu?
Televizyon.
Televizyon. Burası manyak bir yer. Aşağısı kemer mi? Şu gördüğünüz koy aşağıdaki kemer. Ta oradan buraya çıktık bugün. Huh. Biraz yorucuydu ama gerçekten manzara her şey değiyor. Teşekkür ederim bebek beni buraya çıkarttığın için. Aga buradan yürüyoruz şimdi. Enteresan, hala yerde karlar var. Engebeli bir arazi. Hayt. Bir yandan da şöyle tutayım. Bak böyle böyle yerleri geçiyorum size biraz bir şeyler çıkarabilmek için. Hayt. Bah. Aga bu alt kat. Nasıl bir yerdeyim ben de bilmiyorum ama yani tutunmak <laughs> istiyorum. Buradan aşağı düşmek istemem herhalde. Bak. Gerçekten efsane bir yer. Saçım başım da dağıldı. Müthiş, şöyle göstereyim arkamda. Burada böyle bir yapı var. Burası gözetleme yeri midir artık nedir? Şuradan bir merdiven daha çıkacağım. Ve asıl sonunda, gün sonunda rot kaptanımız <laughs> Hasta la vista baby. Woohoo! Gerçekten efsane bir yer. Nereden bakarsanız bakın. Kazım'a da bakın, efsane. O da efsane.
Üşüyorum.
<laughs> Götüm dondu götüm. O karşı taraf neresi?
Bir hava hava sıcak olaydı da buraya gelip
O taraf neresi?
Antalya,
yayılaydık burada.
Şu taraflar antalya, Bedeksi'de.
Belek, Side, Manavgat.
Orayı buradan mı görüyoruz?
Abi bizim oradan soğuk şu an.
Evet, en ufukta görünen yerler Manavgat. Böyle çizik gidiyor ya, şehrin çizgisi Manavgat.
Evet abi.
Şurası Rusya abi.
Hı.
Ee, şu taraf Manavgat.
Şurası Rusya dediğin Akdeniz abi burası.
Alanya şurası. Şurası Alanya abi.
Karadeniz değil.
Suriye'yi gösteriyor.
He?
Suriye'yi gösteriyor.
<laughs> Ayrıyetten de bak bu taraflarda ee, dağlar var.
Tabii tabii şu an kaç kilometre yapmışızdır?
Oralarda bayağı bir kar var. Taze kar yağmış. Bu nedenle
Oldu mu?
Hava biraz soğuk. Uy, üşüyorum. İçimde sadece armor var. İçinde tişört var. Doğal olarak şey yani utanmadan söyleyebilirim, götüm donuyor.
Dağa gideceğiz dedik o kadar.
Vallahi montu almadık, bizim eşekliğimiz oldu. Yapacak bir şey yok. Sen söyle.
Her türlü değdi diyorsun.
Üşüdüm ama şu manzara buna birazcık değdi.
Her tarafıma değdi.
Değdi mi?
Evet.
Bence de, ben de üşüdüm ama bu, bu kadar yıldır buralara geliyorum. Buralara hiç gelmemiştim yani buraya.
Buraya gelmedin mi sen de?
İlk defa geliyorum.
Aa.
Tabii. Abi neredeyse şeydeyiz ya. Bak Antalya orası. Biz normalde şuradayız bak. Şu dağ var.
He.
Tahtalı onun aşağı böyle iniyor ya, direk var.
Aa, orası orası mı?
Evet, o direğin altındayız yani.
Sky'ın zirvesi.
Şu arkadaki dağın arkasında.
Biz nereye geldik abi? Nereden geldik?
Abi biz Alanya tarafı, Antalya tarafına doğru geliyoruz. Bak orası Antalya. Neredeyse şuradan aşağı insek Antalya'ya iniyoruz işte. Burak, şurası neresidir?
Merhaba. Ha bura ne?
Tam altımız neredir?
Aha bura ne gördün?
Ha, burası neresidir daha biliyor musun? O Bayraktepe'de da.
Şey değildir. Yo abi, tam şey olan, kalabalık olan yer. Yani ora Göynük mü? Nere? Göynük ora.
Orası kemer işte, kemer yerleşkesi.
Ora kemer mi?
Orası kiriş.
Tamam, şura o zaman.
Yavaş lan. Wow, bu ne ya? Büyükşehir çalışıyor. Biri bize pusu kurmuş abi. <laughs> Geçmeyelim diye yollara ağaçları indirmişler.
He.
<laughs>
Ben en son Kasım'da geçtim buradan. Turum vardı.
He.
Dere derede geçtim ben.
Yollar bugi tuzaklarıyla dolu arkadaşlar. Neyse ki makineler sağlam. Gidiyoruz. O yoruldum.
Nereye geldik ya? Gel, enduro şimdi başlıyor, gel. Ya. Kaldır kaldır hadi, bir şey yok, kaldır. Ya. Devam, kaldır. Gidonun arkasından tut he.
Benim adamlarım burada. Aslan abilerim benim.
Ne diyorsun ya?
Aslan abilerim benim.
Hadi gidiyoruz.
Bravo! Bravo! Bravo!
Ayt. Wow. Adamsın lan, gel buraya. Gel gel, bırak, istop et istop et. Woo. Tebrikler. Arkadaşlar kardeşim diye söylemiyorum, ilk defa çıktı ama. İlk defa için kötü değil ya, değil mi? Oğlum ben gelemezsin falan diyordum ama var mı senin yeteneğin enduro'ya? İlk başta korkutucu geliyor değil mi?
Ya o
<laughs> Düşme lan. Burada zorlu etap şartları devam ediyor.
Adam geliyor alacak.
Geliyor sapık bak. Adama maşallah diyoruz, nazar değiyor sonra.
Motorun arka lastiğine hava bastı.
İndi mi?
Fazla
Na, devam edeyim mi? Devam edeyim mi? He?
Mecbur edeceğiz, ne yapacağız? Yavaş yavaş.
Oo, fena patlamış benim lastik ya. Ne?
Ağırlığını öyle hadi, ağırlığını. Ver onu ya, böyle gidiyor. Daha ileri olsun, daha ileri.
Lastik patladı ama devam. Evet arkadaşlar, motor değiştirdik. Bana E X C F verdi Kazım sağ olsun. Lastik patlayınca sen de devam et keyif almana. Kardeşim sağ olsun. Şimdi de biraz dört zamanlı sürüyorum. Woo! He? Çok güzel değil mi? Uhu. Ah! Be! Ağzına sıçayım Kazım. Daha çok üşüyorum. Kanka eyvallah be.
Ben bir de seviyorum bir yerlere oturmayı ondan.
<laughs> Oğlum beni bir ıslattın var ya, yemin ederim götüm dondu az önce.
Verdim ya, e, e, şey olsun diye.
<laughs>